Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Allahümme inni e'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak ve min şerri şeyatin ve en yahdurun. Elhamdülillah. Rabbimin nimetlerine bizi sizlerle buluşturdu. Kitabını konuşmaya fırsat verdi. Anlamayı nasip etsin, yaşamayı nasip etsin, yolunu bize sevdirsin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah Celle Celaluhu ve melekleri Nebi Aleyhisselam üzerine salat ettiler. Bizden de Ya Rabbi onun üzerine salat ve selam olsun. Selamların en güzeliyle onu selamlarız. Onun anladığı Kur'an'ı bulmayı ve anlamayı bize nasip et Ya Rabbi. Önceki nebilere de salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, hayatın merkezinde Kur'an olmalı. Var da zaten aslında. Bütün mahlukat Kur'an'ın haber verdiği kanunlar çerçevesinde yaşıyor. İnsanlar ve cinler, nefs sahibi olan varlıklar isyan ediyorlar. Bu iki varlık zikretmemekte, fikretmemekte, anlamamakta, anlayış göstermemekte direniyor. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes bu sebeple insanlara ve cinlere peygamberler seçti, gönderdi ki unuttuklarında yeniden hatırlasınlar. Vakıa suresinin son bölümüne geldik. İnşallah Rabbim tamamlamayı nasip etsin. Son okuduğumuz ayet-i kerime yetmiş dördüncü ayet idi. Bir emir vardı tesbihatla ilgili. Bundan önceki buluşmamızda o tesbihatı size naklederek kapatmıştık. Emir fesebbih. Subhan denizinde yüz. Öyle de diyelim. Allah Celle Celaluhu tenzih et. Ona ortaklar koşma. Onun tercihlerine sen aykırı hareket etme. Fesebbih bismi rabbikel azim. Rabbini azim ismi ile tesbih et. Ulu olan Allah'ı, Rabbini onun azim ismiyle tesbih et. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin Tesbihatının bu bölümünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlarda, rükûlarda bize uygulamayla miras bıraktı. Subhane Rabbiyel Aliyyil Azim. Rabbimizin önünde eğildiğimizde üç defa bunu söyleriz. Beş de söylenebilir, yedi de söylenebilir, dokuz da söylenebilir. Çokluk ifade eder tarzda nafile namazlarda la hadde li gayri söylemede bir sınır söz konusu değil. Dolayısıyla bu bir daha gelecek inşallah bu surenin hitamında, bitiminde. Akabinde Allah Celle Celaluhu fe la yok, iş öyle değil, zannettikleri gibi değil. Yemin ederim uksimu. Rabbimiz yemin ederim diyor. Kısa surelerin pek çoğunda vardır ahiret meselelerini ilgilendiren alanlarda. Bu konuyu anlayan alimler aktarırlarken demişlerdir ki Allah Resulü meselesini anlattı. Allah Celle Celaluhu delillerini indirdi. İnsana da akıl verdi. Bütün imkanlar var. Artık anlaması lazım. Nice çaba sarf ediyor Peygamber Aleyhisselam ama onlar peygamberliği inkar ediyorlar. Allah Resulü'nü peygamber kabul etmiyorlar. Ahirete inkar ediyorlar. Allah'ın kitabındaki ahkamı reddediyorlar. İşte iş onların yaptığı gibi değil. Onların inkarları doğru değil. Onların inkarları anlamsız. Artık söylenecek söz kalmadığı için onların inanması noktasında yemin ederim cümlesi geliyor. Böyle izah etmişler. Bu mesele üzerinde düşünen alimlerimiz tefsirlerde bunları bulabiliriz. Gerçekten de bugünün dünyasında biz insanlarımıza bazı meseleleri anlatırken çaresiz kalıyoruz. Çünkü şu cümleyi çok kullandım. Kur'an bir iman kitabıdır. Yani karşımızdaki iman etme noktasında kapılarını açmıyorsa bizim yapacağımız bir şey yok. Sadece biz teyiden ve tekiden yemin ederim demiş Rabbimiz, onları tekrarlarız onlara. Neye yemin etmiş? Yeminler faslı, uzunca bir fasıl. Şu an girmeyeceğiz. Bundan sonra gelecek çokça yeminler gelecek. Kısa surelerde ve duha ve leyli izâ seca mesela vel adiyati zabahan mesela. Yeminler ve leyli izâ yagşâ mesela. Yeminler çok inşallah. Oralarda uzun uzun mesele üzerinde tekrar durmaya çalışırız. Peki neye yemin etmiş? Yemin edilen şey alelade bir şey değil. Sıradan bir şey değil. Bir mevâki'in nucum. Yıldızların mevkilerine.
Şimdi ben geçmişte bu okuduğum metinler yansıyordu ekrana, arkamda ve karşımdaki topluluğa da altında mealler vardı çeşit çeşit gösteriyordum. Şu anda sizinle bunu paylaşma kabiliyetim yok. Bazı kelimeler, bazı cümleler var ki tercüme edenler bu kelimeleri, bu cümleleri tercüme ederken birden fazla manaya ihtimali olması sebebiyle ya olduğu gibi bırakmışlar. Nitekim önümdeki meallerden birisinde o nücumun mevkilerine kasem ederim diye tercüme etmiş birisinde. Bazen de onun hakiki manası var. Yıldızlar demek nücum, necim kelimesinde ve necm ayet Sure-i Celle'de, Necm suresinde üzerinde durmuştuk yıldız manasına. Dolayısıyla yıldızların mevkilerine, yerlerine demiş. Yıldızların yerleri neresi olabilir? Tabii bunun da açılması lazım. Yıldızların doğdukları yerler var, orası olabilir. Battıkları yerler var, orası da olabilir. Nitekim bazı kardeşlerimiz tercümelerde yıldızların yörüngelerine demiş. Sadece doğup battıkları yerler değil, onların takip ettikleri yollar da var. Dolayısıyla yörüngelerine yemin etmiş. Bir tanesi de burada, ben şimdi kimin olduğunu bilemiyorum şu anda, ona bakmadım ama şöyle bir tercüme var. Vakit vakit inen Kur'an'a yemin ederim. Biliyorsunuz geçmişte de söylemiştik. Kur'an-ı Kerim sayı, safa safa, azar azar, yavaş yavaş indi Nebi Aleyhisselam'a. yirmi iki yıl, yirmi iki yıl, iki ay, yirmi iki günde Allah Celle Celaluhu Kur'an ayetlerini yol gösterici olmaları sebebiyle insanların yollarını bulmalarına, yıldızlar da öyledir, yolları bulmaya sebep olurlar. Yollarını bulmalarına sebep olduğu için dolayısıyla Kur'an ayetlerine yemin, Kur'an ayetlerinin indiği yerlere yemin vardır diye düşünülmüş ki İbn Abbas bunu Kur'an ayetlerinin peyderpey inen Kur'an ayetlerinin her bir bölümü, nücumu böyle tefsir etmiş Abdullah İbni Abbas ve bunun üzerine bina etmiş Kur'an anlayışını. Dolayısıyla bu da doğru bir şey. Ama böyle olursa ilerideki bir meseleyi anlatmak için buraya girmem lazım. Kur'an'ın efendim mevkilerine, Kur'an ayetlerinin indiği mevkilere bir yemin varsa demek ki bu da ciddiye alınması lazım gelen önemli bir şey. Yıldızların yerleri gibi.
O da nereye indi Kur'an ayetleri? Levh-i Mahfuz'dan meleklere, Cibril Emine, sonra meleklerden peygamberlere. Geçmiş ayetleri de düşünürseniz kitaplardaki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan Kur'an'ı ezberleyen hafızların kalplerine. Demek ki Kur'an ezberleyen hafızlara yemin vardır Kur'an'da desem yalan söylemiş olmam. Bir yoruma göre Kur'an ezberleyen hafızın kalbi Allah Celle Celaluhu'nun yemin ettiği alandır. Tabi hafız bunu müdrik, yani idrak eden, farkında olan birisi olarak yaşarsa kendi kıymetini bilir. Yoksa şeytan aleyhillahin de Allah Celle Celaluhu Rab olarak biliyordu, Rabbi olarak tanıyordu. Ama itaat etmedi, ebedi cehennemlik oldu. Dolayısıyla o hafızların zihinlerine, kalplerine Allah Celle Celaluhu yemin etmiştir. Bu anlamda düşünülebilir. Sonra o ayetlerin yazıldığı sahifeler, onlar da mevkilerdir. Satırlar, onlar da mevkilerdir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in yazılı olduğu satırların da bir değeri, bir anlamı var. Bizi Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'i bize miras olarak onlar taşıyor. Yazanların yazdıkları kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'in bozulmadan devam etmesine sebep oluyor. Vahiy katipleri biliyorsunuz yazdılar. Tabi Kur'an-ı Kerim'in manaları da var. Onlar da gene mevkilerdir. Ayrıca nuzul sebeplerindeki olaylar ve ahkam da mevkilerdir. Dolayısıyla hayır, iş onların dediği gibi değil. Yemin ederim yıldızların doğduğu battığı yere, yörüngelerine, Kur'an'ın her bir ayetinin indiği kalbe, peygambere, meleklere, efendim Kur'an'ın üzerine yazıldığı her bir kitaba. Elmalılı Hamdi Yazır diyor ki merhum, Allah ona rahmet etsin, bütün bu manalar doğrudur. Müteşabih ayetlerde özellikle anlamları açılabilen ayetlerde anlamlar Kur'an'ın genel ilkelerini baltalamıyor. İslam'ın ana temel meselelerini iptal etmiyorsa o anlamlar bütününün tamamı kabul edilir. Bunda bir sakınca yoktur. İlla bir tanesi doğrudur diye inat edilmez. Bu çok önemli. Bunu niçin söylediğimi birazdan sizinle paylaşacağım inşallah. Ama bir şey var ki Kur'an yemin edilmeye layık veya ikincisi yıldızlar.
Yıldızların mesela kara deliklere de burada işaret olunduğunu söyleyen son zaman müfessirleri var. Çünkü yıldızların mevkilerinden birisi de ölen yıldız biliyorsunuz kara deliklere sürükleniyor ve yok oluyor. Oradan sonraki hayatla ilgili kimse bilgi veremiyor yıldızlar hakkında bize. Dolayısıyla yıldızlar bize kıyameti hatırlatıyor. Doğumu, yaratılışı hatırlatıyor. Bizim yollarımızı gösteriyor. Yani yıldızlar insan hayatında çok mühim yer işgal ediyor. Maalesef ki zamanımızda yıldızlardan medet umanlar var. Halbuki onları yaratana yönelmek lazım. Burçlar sebebiyle insanların hayatlarına işte mutluluk veya işte hırçınlık, işte kavgacılık vesaire gibi atfedenler var. Halbuki onların Rabbi, yıldızların Rabbi, onlara hakim olan onları insanın emrinde yaratmıştır. Yıldızlar da insanın emrindedir. Bu anlamda geçen sohbetimizde güneşin insanın emrinde nasıl olduğunu, güneş ışınlarının insan tarafından nasıl kullanıldığını ifade etmek suretiyle açıklamaya çalışmıştım. Ve innehu, gerçekten o Kur'an, gerçekten o Kur'an, gerçekten o le kasemun. Elbette özür dilerim. O yemin, gerçekten o yemin le kasemun. Elbette yemindir. Kimin için? Lev ta'lemune. Eğer bilirseniz, bilen kimseler, eğer bilirseniz yemindir. Nasıl bir yemindir? Azimun. Büyük bir yemindir. Demek ki bu yemini hafife almamak lazım, küçümsememek lazım, ciddiye almak lazım. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri böyle bir yeminle bize bir meseleyi önümüze getiriyorsa bu gelen meseleyi de ciddiye almamız lazım. Niye yemin ediliyor? İşte innehu, gerçekten o le Kur'anun kerimun. Mutlaka elbette kerim bir Kur'an'dır. Kerim bir Kur'an'dır. Kerim yani ikrama layık, mükerrem. Allah katında çok değerli. Kur'an-ı Kerim Allah katında çok değerli. Kur'an-ı Kerim yani lafzıyla manasıyla bir bütün olarak, lafzıyla manasıyla bir bütün olarak Allah katında çok değerli. Çünkü Kerim, çünkü insanlara ikram ediyor. Neyi ikram ediyor? Güzel hayatı ikram ediyor. Cenneti ikram ediyor. Onunla insanlar huzur buluyorlar. Kalpleri sükûne eriyor. Kalplerinde şüpheler yok oluyor.
Kur'an-ı Kerim sebebiyle insan, insan olma hissiyatını ayakta tutuyor. İnsan gibi yaşayabiliyor. Hayvanlaşmıyor. Yeryüzünü kendi emrinde köle olarak görüp tarumar etmiyor Kur'an'a tabi olan. Dolayısıyla Kur'an keremlidir, şereflidir, ikram edilmiştir Allah katından. Allah Celle Celaluhu onunla insanları manen besler. Elbette o Kur'an böyle bir kitaptır. Ve o Kur'an böyle kıymetli olduğu için kıymetli olan şeyleri ne yaparsınız? Koruma altında tutarsınız. Saklı tutarsınız. Fi kitabin meknun. Saklı bir kitap içindedir. Yani vahiy ile Resulullah Aleyhisselam'a intikal etmeden evvel, ki bunu Berat Gecesi konuşmamızda da beyan etmeye çalıştık. Allah Celle Celaluhu levh-i mahfuzda koruma altına aldığı, yani ezel kitabında, ana kitapta koruma altına aldığı, şeytanlardan, cinlerden, hırsızlardan koruma altına aldığı Kur'an-ı Kerim'den söz ediyor, kitabımızda da var. İşte o kitap, o kitap koruma altındadır. Yani levh-i mahfuzda ve Berat gecesinde levh-i mahfuzdan nereye inmiştir? Dünya semasına. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine de Kadir gecesinde inmeye başlamıştır. Biz Berat gecesi konuşmasında bu anlayışımızı sizinle paylaşmıştık. Böyle düşünmeyenler var mı? Var. Düşünmeyebilirler mi? Düşünmeyebilirler tabii. Bu konuda herhangi bir hürriyetlerini engelleyici bir şey yok. Dinden çıkarlar mı? Naslar bu anlamda yorumla geldiğine göre dinden çıkmazlar. Sadece yorumlar dinin direğini yıkmasın. Ana temellerinden herhangi birisini iptal etmesin. Burada bir mühim meseleye inşallah dokunacağız. La yemessuhu illel mutahharun. O korunmuş kitapta, levh-i mahfuzdaki o Kur'an'a mutahhar olmayanlar, temiz olmayanlar, yani tertemiz olanlardan başkası la yemessuhu. Ona iki mana vermişler şimdi burada. Bir, dokunamazlar. Nehi olarak la yemessuhu. Ona dokunamazlar. Yani bu ne demek? Şu anlamı veririz o zaman. Zahir mana da böyledir. Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan Peygamber Aleyhisselam'a Cibril Emin aracılığıyla geldi. Şeytanlar hiçbir dakika kelimesine müdahale edemedi. Niye böyle düşünüyoruz? Çünkü Mekke müşrikleri, Mekke müşrikleri Peygamber Aleyhisselam'a vahyin şeytanların fısıldaması olarak böyle tanımlıyorlar idi vahyi.
Dolayısıyla Peygamberimizin bu ifade ettiği sözleri böyle yorumluyorlardı. Nitekim onlar şairlerin söyledikleri sözleri de böyle şeytanlardan, cinnilerden kabul ediyorlardı. Nitekim mesela Türkçe'de de şairler için kullanılır. Hikayeciler için, romancılar için veya konuşma arasında mesela derler ki ilham perisi bir şey söylemedi. İlham perisi bir şey söylemedi. Peri cinnilerle ilgili kullanılan bir kavramdır. Dolayısıyla insanlar cinnilerin, cinnilerin o günkü Mekke müşriklerini kastediyorum, Peygamber Aleyhisselam'a fısıldadığı şeyler olarak Kur'an'ı görüyorlardı. Bu manada pek çok ayet-i kerimede mesela Şuara'da var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şeytanların bu ayetleri indirmediğine ilişkin ayet-i kerimeler var. Biz zaten bunu kabul ediyoruz. Ama Mekke müşrikleri kabul etmiyorlar idi. Zamanımızda da insanlar çeşitli vesilelerle Kur'an-ı Kerim'e inanmama yollarını kendileri için delillendirmeye çalışıyorlar. Fakat bir şey var. Kur'an insan sözü değildir. Kur'an Muhammed'in kitabı değildir. Kur'an cinnilerden gelmiş, onlar aracılığıyla gelmiş, Peygamberimizin kalbine doğan fikirler değildir. Kısacası Kur'an'a pis olanlar dokunamaz. Bu nehidir. Bir mana bu. Bir mana da bazı alimler la yemessuhu cümlesindeki la'yı nefi lası olarak almışlar. Demişler ki temiz olmayanlar ona dokunmasın. Nitekim ben çocuktum. on on bir yaşlarında Kur'an okumaya başladığım zaman bana verilen Kur'an-ı Kerim'in bir kapağı vardı böyle, ciltlerinin ikisini birbirine ekleyen, hala vardır bu kapaklı Kur'an-ı Kerimler. O kapağın üzerinde bu ayet yazardı. La yemassuhu illel mutahharun. Bu cümle sebebiyle açılımlar olmuş. Tabi başka yerler de var. Sonuçta Kur'an-ı Kerim'e temiz olmayanlar dokunmasın hükmü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından da deliller getirilmek suretiyle. Mesela cünüp olanlar Kur'an'a dokunmasın. Bu sarih bir hükümdür. Bir sonuç olmuş, fıkıh sonucu olmuş. Hakeza işte zamanımızda tartışılıyor. Hayız kadınlar dokunmasın, abdestsiz olanlar dokunmasın. Ancak burada zikredilen mestir, yani dokunmak. Kur'an-ı Kerim'in şimdi az önce söylediğim noktaya tam geldik. Hani yukarıda bir yemin vardı ya, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri e, nücuma yemin etmişti. Yani Kur'an ayetlerini indiği yerlere, işte o Kur'an ayetlerinin yazıldığı, yazılı olduğu varaklar da yemine layıktır. Böyle düşünenler de olmuş. Her ne kadar Mesela e, e, Selman el-Farisi demiştir ki Kur'an-ı Kerim'i cünüp olan ona dokunamaz ama abdestsiz okunabilir. Hazreti Ali kerremallahu veçhe böyle düşünüyor. Sahabeden böyle düşünenler var. Ancak Resulullah Aleyhisselam'ın Yemen'e bir mektup gönderdiği, yine Mevdudi'nin tefsirine bakarsanız mufassal bilgiyi bulursunuz. O gönderdiği mektupta La yemessuhul Kur'an illa tahir ibaresinin olduğu, yani Kur'an'a temiz olan elini sürsün, elini sürsün ibaresini o mektupta yazdığını, sahabeden bunu görenlerin gördüklerini ifade ettiklerini biliyoruz. Bu alanda tabii ilmi tartışmalarda ben şu anda bir noktada duramam. Çünkü muhaddis değilim, uzmanlar konuşurlar. Ancak benim inancım şudur. Allah Celle Celaluhu ilmidir Kur'an ve Kur'an mükerremdir. Allah Celle Celaluhu katındandır, levh-i mahfuzdandır, tertemizdir, paktır, şeytanlar elini sürmemiştir ve aynı zamanda dünyada Kur'an'la ilgilenen insanlar temizse ona dokunsunlar. Ha, okumaya gelince okuma ayrı bir alandır. Ezber Kur'an-ı Kerim abdestli olmasa da insan okuyabilir. Kur'an-ı Kerim'e elini sürmeden uzaktan bakmakla okuyabilir diye fetvalar verilmiş. Efendim, bugün artık iş tabletlere dönüştü. Tabletlerde malum biliyorsunuz satırlar bastığınız zaman kayboluyor. Bu konuda şu hükmü söyleyebiliriz. Bir insanın Kur'an'la temasını kesmemek kaydıyla mutlaka okumasını teşvik ederiz. Ancak bundan sonra gelecek ayet, bundan iki ayet sonra gelecek inşallah, onu önümüzdeki oturumda izah edeceğim. Kur'an'la ciddi ilgilenmek lazım. Abdest almak mümin için temizliktir. Abdest için nurun ala nur ibaresi kullanılır. Abdestli gezmek tavsiye edilir. Şeytanın vesvesesinden muhafaza ettiği söylenir. Dolayısıyla abdestli olan müminin Kur'an'la teması da kolaydır. Yani abdest almayı da bu anlamda mesele ederek Kur'an'dan uzaklaşmak pek mantıklıca görünmüyor nefsime. Ben şimdi buradan nokta koyayım. Yani fıkhi bir hükmü kendim sizinle paylaşmadım ama Hanefi mezhebinde Kur'an-ı Kerim'in kağıdına abdestsiz olarak dokunulmaz hükmü vardır ve ben de Hanefiyim, onu ifade edeyim. Zahiriler de fark etmez diyorlar. O da ayrı bir mezheptir, ayrı bir konudur. Tenzilun min Rabbil alemin. Niye pis olanlar ona dokunmasın veya dokunamaz? Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden indirilmiş bir kitaptır.
Değerli kardeşlerim, benim bu söylediklerim sizin Kur'an'la temasını zorlaştırmasın. Yani abdest almak, tabii o da zor geliyor insana. Güzel bir şeydir, almak lazım. Abdestle Kur'an birbirine yakışan iki ameldir. Allah Celle Celaluhu اِذَا قُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا اَيْدِيَكُمْ ayetine göre namaza kalkana abdesti emretmiş, tavaf yapana abdesti emretmiş. Öyleyse Kur'an'la meşguliyet de abdestli olsa zevkli olur, daha çok feyiz alınır ümidindeyim. Allah size bize hayır düşünmeyi nasip etsin. İçinde bulunduğumuz belalı günlerden bizi bir an evvel çıkarsın. Günahlarımıza bunun için tevbe etsek iyi olur. Geçmişimizden dolayı pişman olsak iyi olur. Allah'ın merhametiyle yaşamayı temenni ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.